Merhaba dostlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Şimdi eşleştirme şemalarını tek tek ben ekrana verip hepsini tek tek açıklayıcı bir şekilde anlatacağım sizlere. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var ya da anlamanız, genç arkadaşlar için söylüyorum. Özellikle tavukların seçilmiş olması çok önemli burada. Dostlar şimdi birinci şemayla başlayalım. Soy dışı eşlemeler. Soy dışı eşleşme ya da. Şimdi soy dışı eşleşmelerde 3. nesil horoz alınır. Kan ağırlığı tavukta olduğu için dışarıdan gelen kan horoz olmalıdır. Bizim kanımızı ağır olarak, bizim soyumuzu daha doğrusu, soylaşmışsa hayvanlarınız. Mesela benim soyumu tavuklarım taşıyor. Herhangi biri benim tavuğumu alıp kendi horozuyla eşleştirdiğinde yine ağırlık benim hayvanımda olacağı için düşen yavrularda veya da civcivlerde, o çıkımda alınan civcivlerde ne olacak? Ağırlıklı olarak benim kan hattımı taşıyacak. Ağırlık tavuktadır. Dışarıdan horoz kullandığımızda. Özellikle bize dışarıdan gelen kanlardan faydalanmak istiyorsak, kanımızın ağır basmasını istiyorsak kümesimizden, kendi tavuklarımızdan kullanacağız. Umarım anlatabiliyorum. Çünkü ben resimleri görmüyorum ve o şemaları direkt gözümün önünde canlandırıyorum. Umarım takılmam ve hata yapmam. Sonradan videonuzu da ziyan etmem en azından. İkinci şema ise size daha önce bahsettiğim, benim de favorim olan baba kan hattının ağır bastığı şema. A horoz, B tavuk. Birinci eşleşmede tavuk devre dışı kalır dedik ya. Bu şemada da öyle. İkinci eşleşme kızı ile olur. Ama kan yüzdesi %50'ye yakındır. Üçüncü eşleşmede kızından düşen kızı, yani kız torunuyla oluyor. En son soy diyoruz buna. Bu soyda baba kanı taşıyor. Tamam mı? Bu kan %75 ile 87,5 arasındadır. Bu değerler mesela farklılık gösterebilir. Direkt orada 87,5 yazıyor diye 87,5 değil. 75 ile 87,5 arasında değişiklik gösteriyor. Üçüncü şema ise melezleştirme. Tek horoz karşılığı iki ayrı tavuk kullanılıyor. Örneğin birinci tavuk Türk asil diyelim, ikinci tavuk Brezil diyelim. İlk başta yapılacak işlem nedir? Her eşleşmede olduğu gibi, her soy yürütmede olduğu gibi kanı babanın tarafına çekmek. Yani kanın baba tarafının ağır basmasını sağlamak. Şimdi üçüncü soya kadar bu böyle devam eder. Baba tavuk, baba kız. Yalnız üçüncü soyda ağır basılması istenilen kanın horozu ile diğer hattın tavuğu seçilir. F2'de olan yavrunun ya da horozun diyelim %75'i yine baba kanı, %25'i ise eşleştirmek istenilen diğer kanı taşır. Şimdi şöyle bir şey var. Dördüncü şema var. Bu hat ıslahıdır. Tamam, yani soya yürümek, soy getirmek, soy içi eşleşmeler yapmak. Bunu ben daha önceki videoda size söyledim. Size de anlattığım eşleşme türlerinden biriydi. Şimdi bu şema gözünüzün önündeyken ben size birkaç bir şey söyleyeyim. Diğer videomuzda var zaten bu şema. Oradan dinlemek isteyen arkadaşlar dinler de ben sizlere birkaç bir şey söyleyeyim. Tavuk, horoz bunları seçerken her zaman dediğim gibi vasıflı hayvanlarla eşleşme yapın. Vasıflı hayvanlarla iş yapın. Islah yaparken de kendi hayvanlarınızı, özellikle hayvanlarınız içerisinde bir ıslah içindeyseniz, özellikle civcivken, yavruyken kimseye hayvan vermeyin. İlk önce tavuklarınızı, horozlarınızı, civcivlerinizi geliştirin, büyütün. Özellikle civcivken kimseye bir şey vermeyin. Bakın civcivler kapalı kutudur ve hiçbir şekilde ne olup olmayacağı belli değildir. Bu birincisi. İkincisi, güzel yerlerden tavuk almaya, bulmaya bakın. Sahadan gelen soyları değerlendirin. Sahadan gelen horozlarla, sahadan gelen horoz kızlarıyla iş yapmaya bakın. Daha çok böyle insanların ben damızlık satıyorum, ben damızlık veriyorum, ben damızlık üretiyorum diyenlerine değil de hayvanların yaptıkları işlerle kendilerini değerlendirin. Yani şöyle bir şey var, işin esası hattan soydan gelir, tavuktan gelir. Bakın bütün şemalarda dikkat edin. Her işi yapan tavuktur. Bu şemalar umarım işinize yarar. Çünkü şöyle bir şey var. Bilinçli eşleme çok iyi bir şeydir. Ama hayvanların yüksek kalite olup kan değerlerinin baskın olması, hayvanların daha iyi damızlık vasıfları, daha iyi damızlık özellikleri taşıması da sizin gelişmenizde, sizin tecrübe ve deneyim kazanmanızda yardımcı olur. Yani bu eşleşmeleri yaparken de zaten siz bu şemaları eğer kullanırsanız tecrübe kazanırsınız, deneyim kazanırsınız. Hayvanlarınızı daha çok geliştirirsiniz. Hayvanlarınızı geliştirirken kendinizi geliştirirsiniz. Horozunuzu, tavuğunuzu geliştireceksiniz. Bunları da yaparken kendinizi de geliştiriyorsunuz. Ekstra olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Her zaman daha iyi, daha güçlü, daha isabetli, daha çalışkan, daha böyle inatçı, daha satan, saha yeteneği yüksek hayvanlarla çalıştığınızda Zaten siz otomatik olarak gelişiyorsunuz ve bu sefer damızlık vasfı sahibi olan hayvanlarla, horozlarla ya da tavuklarla çalışmaya başlıyorsunuz. Yani özellikleri siz katarsınız, siz vasıflandırırsınız, siz daha iyi yerlere getirirsiniz. Ama bunları yaparken de siz damızlık sahibi olursunuz. Bir nevi bu iyiye giden, kaliteliye giden yoldur. Birbirine güç katacak, birbirine sistem katacak, birbirine el katacak, birbirine çabukluk katacak hayvanları bir araya getirdiğinizde, güzel eşleşmelerle de bunu süslediğinizde kendi zaten soyunuzu, kanınızı oluşturmaya başlıyorsunuz ve ister istemez elinizde de damızlıklar oluşmaya başlıyor. Yalnız buraya bir parantez açıyorum. Damızlıkların oluşması için de kesinlikle ve kesinlikle elinizde yüksek kalitede horozların ya da tavukların olması şart. Çünkü birbirine güç katacak, birbirine sistem katacak. Ne kadar horoz tavuk bir arada olursa o kadar iyi işlem yaparsınız. İstediğiniz sonuca, yürümek istediğiniz yolun sonuna da daha çabuk ulaşırsınız. Islah yaparken de her zaman özellikle tavuk ıslahında seçerek yapın. Horozda yine aynı şekilde diyorum. Bakın kesinlikle 2 yaşından önce, 2,5 yaşından önce, 3 yaşından önce horozunuzu damızlık olarak kesinlikle ayırmayın, kullanmayın. Bunları bir deneyin, bir görün, bir bakın. Çıkımlardan aldığınız dişi yavruları, piliçleri yani tavukları, tavuk adaylarını daha doğrusu seçerek alın. Kesinlikle civcivken dağıtmayın, satmayın. Elinizde bulunsun hepsi. Bu civciv kötüdür, öyledir, böyledir dediğiniz civcivler, yani böyle ön yargıyla baktığınız hayvanlar ileride sizi çok şaşırtıyor. Buna ben şahidim ve kesinlikle elinizden hiçbir malınızı böyle denemeden, bilmeden, görmeden çıkarmayın. Horozlarınızı yine aynı şekilde ıslahını yaparken çalışan, hızlı, çabuk, isabet oranı yüksek, daha kaliteli, daha vasıflı hayvanlarınızı kenara koyun derim. Horozunuzu en az 2,5, 2 ya da 2,5 yaşına kadar en az bir 2-3 kere deneyin, görün. Aynı performansları sergiliyor mu? Güzel becerilerinin üstüne beceri katabiliyor mu? Kendisini geliştirebiliyor mu? Çünkü bugünü dününden daha güzel olması lazım. Güzel kaliteli işler yapmak istiyorsanız. Bakın 5. şemayı da buraya bırakıyorum. Dostlar bu şemayı size bırakıyorum. Burada yapılmak istenilen işlem nedir? Neden hep horozlar seçiliyor? Burada ne tür bir yol izlenilmek isteniyor ya da neye varılmak isteniyor? Bunu size soruyorum. Şema yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hani böyle izleyip yabana atmayın. Sizlerden de benim bir isteğim olsun. Bu şemayı yorumlayın. Bakalım bu şemada gidilmek istenilen yer, yapılmak istenilen işlemler neler? Bunu bir sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar olsun.